Benim küçük farelerim 100 gün boyunca fare eğitmeni olmaya çalıştığımız serimize kaldığımız yerden sizlerle ve kapı gibi, taş gibi, fare gibi çocuk Emad Naghi ile kaldığımız yerden ama bir dakika kemik gibi adamla devam ediyoruz arkadaşlar. Neden kemik dedim? Beni eskiden beri tanıyanlar bilir. Emad'ın ne kadar çok kemik sevdiğini. Niye böyle bir şey söyledim Emad kardeşim benim? Söyle bakayım bana.
Sen bugün hiç şükran bir insan değilsin.
Söyle. Ben bugün hiç şükran bir insan değilim. Eğer arkadaşlar 3.
<laughs>
bölümü izlediyseniz neden böyle olduğumuzu çok iyi algılamışsınızdır diye düşünüyorum. Artık bu seri fare craft değil, Arabic craft yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft 1.20 güncellemesinin hakkını vereceğiz. Bence şu an var ya seri çok güzel oldu. Neden diyeceksiniz? Hem 1.20 güncellemesini oynuyoruz arkadaşlar, hem de fare modunu oynuyoruz. Daha ne olsun? Tabii ki de like olsun arkadaşlar. Her 15.000 like'da yepyeni bir fare craft bölümü gelecek. Mesela bugün 15.000 attınız da yarın büyük ihtimal yeni bölüm gelecek. Çünkü biz deli gibi stoklu gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden atın. Bir de katıl alan arkadaşlar bir sonraki bölümü çok hızlı bir şekilde izliyorlar. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi Emad kardeşim benim notlarıma bakıyorum. Ama bakmadan önce Emad'cığım tamam anladık. Tamam eskiden
Hayır, daha çok. <laughs>
daha çok like. Arkadaşlar birinci sezon Emad biliyorsunuz flüt bir şeyler çalıyordu. Ney üflüyordu burada. Şimdi artık davula geçiş yaptı.
Bak bu sene bu. Bak bak bak.
Bak bu senede arkadaşlar görüyorsunuz. Oo nasıl çalıyor. Bu arada bu davulların şöyle bir özelliği var. Bize parlama veriyor. Yani hayvanlarımızın, farelerimizin nerede olduğunu gösteriyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz bölüm mü kaçırdık veya yayın mı kaçırdık? Hayır. Video dışında kalemizi bitirdik. Daha doğrusu Emad'daki kardeşim bitirdi. Her şey daha düzenli oldu. Bu bölümde çok hızlıca enç faresi yapacağız arkadaşlar. Bakın burası süt ve süt ürünleri bölgemiz. Artık bizim sevgili Harlin burada çalışacak. Artık tek fare çalıştıracağız burada. Neden Emad kardeşim benim?
Çünkü bir farenin vermiş olduğu verim zaten yeterliydi. Diğer fareleri farklı alanlarda kullanarak daha fazla verim elde etmeye çalışacağız.
Oha. Aynen Emad'la dediği gibi. O yüzden şimdi videonun başına direkt şu benim farelerimi şuraya koyuyorum.
Oğlum çok iyi konuştum ha.
Sevgili Joker kal orada. Harlin bugün sana çalışma günü kardeşim benim. Gel bakalım Harlin buraya.
Ali çalış artık evinin kadını.
Evet Harlin, şimdi sana yeni yerini gösteriyorum. Artık burası senin yerin.
Ha ha ha.
Artık seni tekrardan Harvest moduna alıyorum. Aldım. Şimdi seni şöyle bir küçük ittiriyorum. Harlin çalış kız. Kız çalışsana. Dan.
Şalo.
Hadi. Şşt, aferin.
Depozit. Ha tamam tamam.
Bak işte öyle çalışacaksın. Bizi sinir etme, tamam mı? Çok fazla derecede zümrüte ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu da nasıl sağlayacağız biliyor musunuz? Geçen bölümde Joker'a ben odunculuk mesleği vermiştim ve bugün Enchanter yapacağız. Enchanter için tecrübe iksirine ihtiyacımız var. Peki tecrübe iksirini nereden alabiliriz arkadaşlar? Sizlere 3 saniye veriyorum. 3, 2, 1.
Benden tecrübeli bir insanım.
Hayır tabii ki de arkadaşlar. Rahip köylüden, o yüzden onun için XP'ye ihtiyacımız olacak ve şimdi çubukları buna satacağız. Emad kardeşim benim, alabilir miyim çubukları kardeşim?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bambularımızı bozdur, bambularımızı bozdur. Emad hızlı hızlı.
Al, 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 al.
Aslında sen de alabilirdin.
Ben diğer bambuları da alıp geliyorum.
O zaman sen git diğer bambulara arkadaşlar. Biz de o sırada ne yapıyoruz? 5 tane zümrüt aldık. Bence bu işimize yetmez. Sevgili Joker. Oğlum diye demiyorum arkadaşlar. Ondan daha iyi oduncu yoktur bu oyunda. Size sadece o kadar diyorum. Şunu tekrardan Harvest moduna alıyorum. Tamam oğlum sakin.
Sakin bak, buraya bırakacaksın tamam. Bak geçen bölüm topladığı odunları alıyoruz ve evde de arkadaşlar neredeyse hiç odun yok. Gerçekten açık ve net diyorum, sandıkları düzenlerken fark ettim. Bu Joker'da olmasa biz ne yapacağız? Joker kır koy, kır koy, sakın öleyim deme, öldürürüm seni, tamam mı benim oğlum?
Da iyi ki bir fare yaptı. Nasıl övüyor, nasıl övüyor.
Ya kes sesini kardeşim beni.
Sabah uyanıyor faresini övüyor. Akşam yatıyor faresini övüyor.
Oğlum benim farelerim seninkiler gibi yatmıyor.
Kahvaltıda faresini övüyor. Akşam yemeğinde faresini övüyor.
Benim farelerim seninkiler gibi yatmıyor.
Benim farelerim yatıyor mu?
Emad,
Bak balık tutuyor. Senin için balık tutuyor. Balık balık.
kötü haberim var. Şehzade ortadan kayboldu. Ya bence Joker şehzade tahta geçmesin diye onu öldürdü. Ya da gerçekten kaçtı hayvan. Anlayamadım, babasından mı korktu, <laughs> ne yaptıysa.
Son seferinden dönemedi.
Gözlerinizle inanamayacaksınız arkadaşlar. Joker çalışıyor. Hep baban gibi böyle çalışkan ol oğlum benim. Oha! Joker buraya bir tane şey koymuş. Emad fare ölüsü koymuş sandığın içine Joker.
Ne?
Aa! Ulan bu şehzadenin eti mi acaba?
Lan?
Yemin ediyorum sandıkta bir tane ölü fare <laughs> buldum Emad. Yemin ediyorum yapma Joker, böyle bir şeyler yapma, yanarız.
Hanedanlığımıza verilen bu zararın telafisi olamaz.
Yapma, yapma, yanarız Joker. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Emad'ın fareleri çok çalışıyor. Bakın burada oturmuş bekliyor. Emad desene şuna biraz çalışsın.
Ya balıkçı belki yoruldu, belki yoruldu, belki ağır geliyor artık oltası, belki de at da ağ bekliyor yani.
O yorula... Beni... Hayır, benim Joker'ım yorulmuyorsa o da yorulmayacak kardeşim beni.
Bir kıskançlık, sürekli bir benimki çalışıyorsa onunki de çalışsın.
Ben kıskanç falan filan değilim kardeşim benim. Çalışacak tabii ki de kardeşim benim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde simya standı yapacağız. Şuradan hemen 3 tane kırık taşımı alayım. Altta bir tane de köylüyü ne yapacağız? Tabii ki de rahip köylü yapacağız. Burada Harlin'cim o 64 tane olmuş. Harlin bekliyor burada. Diyor ki babacım diyor gel diyor al bunları diyor. Aslında bir şey diyeyim mi? Benim yeni fareye ihtiyacım var. Biz altta yeni köylü yaparken Harlin dur babacım. Babacım şimdi çalışmıyoruz. Emad kapıyı kapatır mısın? Emad inek kaçıyor. Emad yapacağın işe tüküreyim kardeşim benim. Bir işe yara. Bir işe yara kardeşim benim. Şuradan hemen şunu alayım.
Ya şu pantolonunu çıkartır mısın artık ya?
Bizi yeni bir şehzade...
Şu...
Şunu mu? Tamam çıkartıyorum.
Ha bak bak.
Bizi rahip köylümüzü bulduk arkadaşlar. Şimdi ondan bayağı bir redstone alacağız ki onu tecrübe iksiri sattırmaya zorlayalım. Umarım tecrübe iksiri açılır diyorum. Goldlarla çabuk ticaret yap kardeşim benim.
Ha gold gold.
Ver bakalım. Bizim orada bir tane gold bloğumuz var.
Al.
Onu saklıyorum. Abi ışık taşı. Tamam bak çok güzel. Harika bir şeyin var kardeşim benim. Şu cebinde arkadaşlar en son seviye zümrüt müydü elmas mıydı? Ama ben köylü olsam zümrüt olurdu Emad kardeşim benim. Ha usta oldu.
Ya Burak sattı mı?
Aa tamam geldi. Geldi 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 tamam. Evet evet sattı tamam. Tecrübe iksiri de sattı arkadaşlar. Süper. Bu köylüyü burada...
Çünkü satmasaydı <laughs>
Evet, kalp krizinden gidecektik arkadaşlar. Tamam goldlardan da zümrüt aldık.
öldürecektik.
Bakalım ceketi evet en son elmas olması gerekiyormuş. Ben en son zümrüttü diye hatırlıyorum. Bakın şuradan anladım. Bakın şu cebinde var bak şurası. Bak tam burası zümrüttü elmas oldu.
Evet evet evet.
Enchanter faremizin update'i hazır arkadaşlar. Şimdi Emad'ın faresini, Emad'cığım neydi bunun adı? Söyle bakayım kardeşim benim, ben unuttum adını.
Memati.
Memati bundan sonra bize büyü basacak arkadaşlar. Pek inanmıyorum. Bence siz de inanmıyorsunuz ama neyse arkadaşlar. Elimizde yalnızca...
Benim farem hakkında lütfen bir yorumda bulunma Burak'a.
Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum Emad kardeşim benim.
Lütfen bir yorumda bulunma.
Çok özür diliyorum Memati hakkında böyle yaptığım kötü yorum için. Video öncesi dersime çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi Enchanter faresinin ya yanında durmanız gerekiyor ya da bu şekilde altına bir tane böyle sandık, bir tane de huni koyacaksınız. Fareyi buraya getir Emad kardeşim benim. Stay here moduna al.
Şimdi farem istediği yerde durur.
Ya tamam kardeşim benim. Senin fare istediği yerde durur. Şimdi o fareyi dur bir Emad kardeşim benim. Tamam kardeşim bırak, dur bir. Onu şimdi şuraya şu şekilde kapatıyorum. Diyeceksin neden böyle bir şey yapıyorsun? Kitapları dışarı atmaması için.
Neden?
Emad al sen şu büyüyü. Tamam mı kardeşim benim? Sen ona o büyüyü bas kardeşim benim.
Vereyim mi?
Ver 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 ver. Direkt ver. Verdin mi? Bak şimdi şuraya bir tane de kapak yapıyorum.
Verdim. Kral ya.
Emad şimdi bu kitabı al onun hani yemek yediği yer var ya, oraya da takabilirsin.
Tamam.
Üstüne de atabilirsin.
Ha ver.
Dur. Arkadaşlar başladı. Görüyor musunuz? Bak etrafında büyüler dönüyor.
Başlamadı ya, dur.
Başladı oğlum. Bak etrafında...
Harvest'ı aldım.
Dur dur Emad nasıl Harvest'ı aldın? Oğlum nereye gidiyor bu? Bu nereye?
Dur.
Emad stay here'ı al bence. Al onu oraya koy.
Tamam. Harvest'ı almam gerekmiyormuş zaten bildiğim kadarıyla.
Evet Harvest'ı alırsan tarlaya gitmeye çalışıyor. Evet bırak.
Eski bir bilgeden gelen bir bilgiydi bu.
Şimdi kitabı verdin mi ona? Arkadaşlar şimdi bekleyeceğiz.
Evet kitap onda.
Kitabı bu okuyup üfleyecek. Şimdi onun ağzına 64 tane kitap verebiliyoruz. Emad'ın faresi enç basarken arkadaşlar biz de o sırada ne yapalım? Minecraft 1.20 güncellemesinde gelen bence en güzel özelliklerden bir tanesi. Emad şimdi görünce aa yapacak bak. Onları şöyle şuraya koyalım. Emad hatırladın mı?
Aa!
<laughs> Aa bak dedi.
<laughs> Aynısını yapacağım. Aa! <laughs>
Bakın şimdi kitaplıklarımızı şöyle kitaplarımızı koyalım. Durun koyamadım. Şunların güzelliğine bakar mısınız Emad kardeşim benim ya. Şimdi senin fare bence ençi çıkarmıştır gibime geliyor ve orada bak Emad gel, Emad gel, Emad gel, Emad gel, Emad gel.
Aa, ben bunu böyle çalabiliyorum da. Ah, ah.
Çabuk gel. Fazla kitap olmadığı için atmadı. Ne bir kitabı çıkardı. Bakın büyü yapmış. Al onu ağzından.
Üpe! Şaka şaka al.
<laughs> İngilizce yani bir tane modun şeyini verdi, anladı.
Evet.
Delme 1 vermiş lan. Senin oyun İngilizce, sen delme 1'i mi biliyorsan.
<laughs> Evet. Benim oyunum niye İngilizce şu anda şaşırdım.
Arkadaşlar onu da şuraya koyalım. Şimdi biz deli gibi inek avlayalım. Emad'ın faresi bize ipeksi dokunuş çıkarması için arkadaşlar gittik. Kağıt da topladık, deri de topladık, her şeyi aldık. Şimdi kitapları yapacağız, ona vereceğiz ve o bizim için okuyup üfleyecek. Emad kardeşim neredesin? Neredesin Emad? Emad.
Ya ben bak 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 bak.
Ya sen burada fareleri mi çoğaltıyorsun kardeşim benim sen?
Şey inekleri evet.
İnekleri çoğaltmaya devam et. Emad hepsini bir anda ver.
Bence 9 tane verelim.
Tamam. 9'dan çıkacak mı? Bakalım.
9'uyla da kitaplık yapalım, ben çıkarmaya çalışayım. Ben fareme güveniyor muyum?
<laughs> Ha,
Evet. Ama güveniyorum da değil yani. <laughs>
bence sen onun yerine kitaplıktan çıkarmaya çalışma. Bence sen köylüden çıkarmaya çalış. Ben de o sırada arkadaşlar bir tane bize ne yapacağım biliyor musunuz? Geçen sezon bunu yaptık mı bilmiyorum ama Emad, değişik bir yemek yemeye hazır mısın kardeşim benim? Bugün seninle birlikte...
Sushi mi yedireceğim bana?
Yok, sushi yedirmeyeceğim. Sen topladıklarını buraya koy. Saman balyalarımız nerede Emad kardeşim benim? Şu topladığın saman balyaları.
Topladım işte, al al.
Nerede? Ver kardeşim. Oğlum bir de şunu bir daha tekrardan şey moduna alır mısın? Şu çalışmıyor. Bakın şimdi diyorum ki Emad kardeşim. Aç mısın? Bana ilk önce onu söyle.
Evet. Hayır değilim. Şu an değilim.
Şu an değil misin? Niye değilsin kardeşim benim?
Ya yeni yedim de.
Acık. Gel kardeşim benim, al. Aç mısın?
O ne ya?
Bunu ye kardeşim benim. Ekmek arası şehzade. Ye bakayım kardeşim. <laughs> Fare hamburgeri anladığım kadarıyla.
Aa! Faresini bana yediriyor bu Abo!
Ya ne olacak? Bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu arada bakın.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu yapılan terbiyesizliktir.
Bu arada, evet bu terbiyesizlik.
Bu yapılan şehzadeye ve diğer farelerimize olan güvenimizin sarsılmasıdır.
Terbiyesizlik. Oğlum.
Burak'a fareleri serbest bırak yazın yorumlara. Burak'a farelerimizi bırak.
Hayır. Hayır kardeşim benim.
Fare canisi.
Ölüsünden dirisinden yararlanıyoruz arkadaşlar. İşte daha ne istiyorsunuz bence? Al bakın.
Sen kötü bir fare eğitimcisisin.
Ben kötü bir fare eğitimcisi.
Sen o kostümü hak etmiyorsun. Çıkar üstündekileri.
Emad ipeksi dokunuş çıkarmaya çalışırken arkadaşlar ben de Emad'ın faresinden birazcık mürekkep kesesi alacağım. Emad'cığım faren mükemmel çalışıyor kardeşim benim. Onun çıkardığı siyah boyalar sayesinde bakın arkadaşlar ne yapacağım kendi fareme.
Çünkü benim farem.
Bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Joker oğlum, baba sana çok güzel bir sürpriz hazırlıyor. Joker neredesin? Joker'a bunu yaparsam arkadaşlar sizce Harley'ne ayıp değil mi? Emad kardeşim benim bence çok büyük derecede ayıp. Harley'ne de bunu yapacağım. Oğlum tam Joker ve Harley olacaklar. Gelin bakayım buraya Joker. Oğlum kime taktım ben onu? Lan?
Sürekli kendi farelerine bir şeyler yapıp yapıp sonra gelip benim farelerimi anca yargılıyor.
Ha
Anca yargılıyor.
ya senin fareleri kaç bölüm çalışmadı kardeşim.
Buna kıskançlık derler. Buna kıskançlık derler.
Arkadaşlar çok yakışmadı bu Joker'a. Joker gel benimle birlikte çabuk gel. Harley'le de hediyesini verelim. Bence mükemmel oldu ya. Bakın şimdi Harley'nin nerede, büyük ihtimal şuradan üstünde bakın. Harley'le de bunu takacağım. Bence inanılmaz derecede tatlı oldular. Oo, 47 tane yapmışsın bile. Joker sen çalışmak ister misin? Sana da bence bir iş bulmamızın vakti geldi. Şu Emad'ın faresi bakalım hangi büyüleri çıkardı bizler için. Şunu şöyle açalım. Oo Emad! Uzun menzilli hasar koruması, saplama. O koruma, saplama bir güç bir. Emad bir şey diyeyim mi? Güzel büyü.
Oh oh oh.
Güzel büyüler çıkarmış galiba. Evet, son kitapta onda. Sen hala ipeksi dokunuş çıkartamadın mı kardeşim?
Ben artık şey yaptım, çıktım oradan ya. Ulan kitaplık yapacağım lan ben.
O kadar fare craft oynuyoruz. Farelere bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, bu da benim dikkatimi çekti. Bakın şimdi onlara biraz daha yeni kafesler yapacağım arkadaşlar. Ama daha demirimiz kaldı mı? Oo, bir sürü demirimiz varmış. Bunlarla birlikte ben daha güzel kafesler yaparım. Emat'cığım sen ne yapıyorsun orada kardeşim benim? Söylemek ister misin bizlere?
Ben şimdi bak şimdi bak.
Bak şu kardeşim beni.
Öncelikle hemen bir adet masa yapıyorum. Tamam mı? Büyü masası.
Sen istediğin kadar masayı yap arkadaşlar. Ben de şuraya daha güzel bir şey yap. Aa! Şehzade hala doğmamış. Bir dakika, tamamdır. Şunu şuradan şöyle alıyor.
Çok heyecanlandı.
Vallahi çok heyecanlandım. Bekledim. Evet. Daha fazla demirleri harcayayım mı ya? Gelecek bölümde büyük ihtimal madenci fare yapacağım. Çok fazla derecede madenci fare benden istiyorsunuz arkadaşlar. Onu da yapacağım ama.
Hazır mısın?
Hazırım kardeşim benim. Çıkardım mı Emad kardeşim benim?
Gel. Gel. Gel.
O alandan bana çıkardım deme.
Gel. Gel.
O alandan çıkardım inanma.
Gel.
Gerçekten mi?
Ya Burak, 2 bölümdür sana diyorum ki şu masayı yap, sana 2 saniyede çıkartayım diyorum ya.
Gerçekten mi? Ya sen kralsın arkadaşlar. Tamam, o zaman tarlacı faremiz de geliyor. Şehzade büyük ihtimal tarlacı olacak ama Şehzade hala doğmadı. Bakın az önce ne öğrendim? İlk bölümde çok fazla derecede plastik çıkarmıştık çöplükte. Ben size demiştim ki arkadaşlar bunlar bize...
<gasps> Bir daha çıktı.
Ciddi misin?
Gel. Şuna bak.
Oğlum hayattaki bütün şansımızı bu seride harcıyoruz. Like atmazsanız bizden değilsiniz. Verimlilik 3, ipeksi dokunuş, kırılmazlık 3. Oha, bunu tamir edelim.
<laughs>
Bu çok iyi. Emad al şu ezik olan senin olsun, bu benim olsun diğeri.
Abi, o zaman ben bundan çıkartayım da kendime normal bir kazma yapayım.
Şimdi hayır hayır hayır, kalsın ya, iki tane olsun. Arkadaşlar Emad biz ilk bölümde kaktüs toplamıştık bak şurada.
Normal kazma istiyorum.
Şimdi diyorum ki bu kaktüsleri ısıtalım kardeşim benim.
Hokkabaz gibi olmuşsun.
Hokkabazdır benim oğlum kardeşim benim.
<laughs>
Kıskanma Emad abicisi. Şimdi arkadaşlar şuradan beyaz boyayı da alalım. Bakın şimdi bunların ikisini yan yana koyuyorum. Açık yeşil boyayı elde ediyorum. Ardından galiba şöyle miydi? Hayır. Ha böyle, evet tamam, 8 tane yaptım. Emad bak gel.
Bu sene yapacak.
Gel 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 gel. Bak şimdi mesela şunu şu.
O param dolar.
Bak. Şimdi bunu buraya koyacağım. Bunu geçen sezon yapmadık. Şimdi fareler kendi arasında oynamak isterlerse arkadaşlar bu saatten sonra böyle oynayabilecekler.
Ha tüp.
Mesela bir de diyelim ki dur be. Mesela şuradan da şöyle, hatta dur bakalım dönüş.
Tabi tabi, bol keseden.
Oo, dönüş de verebiliyoruz. Bak görüyor musun?
Tamam, abartmayalım Burak, abartmayalım.
Çok güzel olmadı mı? Bence inanılmaz güzel oldu. Mesela şimdi Joker'i bunun içine koysam. Joker gir. Joker yine kendi kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Pek gidesi yok anladığım kadarıyla. Neyse, umarım gider. Umarım emeklerim karşılığını alır diyorum.
<laughs>
Şimdi o zaman yapmamız gereken tek bir şey kaldı arkadaşlar. O da şu Emad kardeşim benim.
Hızlı bir şekilde seninle birlikte gidiyoruz. Nereye?
Nereye? Gene nereye?
Madene ipeksi çıkardık ya arkadaşlar. İpeksiyle birlikte demir kıracağız.
Ha. Oh.
Şimdi bu iskeletlerin bana son vuruşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Diyeceksiniz niye? Çünkü gelecek bölümde ya TNT faresi de yapalım diyorum ya şeytan faresi de. Sen ne diyorsun Emad?
Hepsini birlikte yapalım.
Aa, bu arada yeni psikopat fareler eklenmiş Emad diye duydum. Öyle bir şey var.
Ya şu velet zombiler.
Nether'la alakalı bir tane fare eklemişler diye biliyorum. Ben o sırada Emad sen onlarla kapış. Ben şuradan ipeksi dokunuşla direkt demirlerimizi topluyorum. 4 tane demir cevheri istiyor Emad kardeşim benim. 3 taneyi bulduk. 4. tepemizde.
Tamam. Ben bir şuraya bakayım.
Tepemizdekini mi alalım? Başka mı bulalım? Aa, şurada buldum direkt. Hiç bir daha tepeye çıkmaya gerek kalmadı arkadaşlar.
Kral ya. Kral ya.
Şunları alıyoruz. Yani kaç bölümdür şunun için uğraşıyoruz ya. Yemin ederim Emad'ın Enchanter'ı bile bir şey yapamadı. Emad çabuk ona Enchanter'lığı al. Onun mesleğini bundan sonra tarlacı yapıyorum. O bundan sonra tarlacı olacak.
Hayır. Hayır. Benim.
Farecraft hayatınızda yapabileceğiniz en zor upgrade'lerden bir tanesi bu olabilir. Çok fazla derecede malzeme istiyor arkadaşlar. Şimdi de gold istiyor. Umarım evet. Korkum şuydu, bütün goldları şeye vermemiş olalım dedi. Köylüye vermemiş olalım istiyordum. Şimdi son şeyleri yapacağız arkadaşlar. Bir tane şundan şunu yapsak Emad sen tarlayı bence biraz daha toplayacaksın gibi. Aa yok, gerek kalmadı.
Hayır.
Gerçekten gerek kalmadı. Demir çapa. Ya ben de diyorum ki neden diyorum bizde bu kadar fazla demir çapa var şurada? Neden bizde bu kadar fazla burada elmas şey kazma bırakmışız? Meğersem o upgrade için, tabi aradan kaç bölüm geçti yapamadığımız için unutmuşum. Evet. Sonunda ama yaptım.
Yaptın mı?
Joker'ı mı çalıştıralım? Ama Joker da iyice Ha, seninkini bence de çalıştıralım.
Allah'ım hayır.
Joker geç şuraya. Joker geç şurada kalk çocuğum benim. Emad al bakayım şu upgrade'i tak.
Fazıl.
Şu sandığı ona işaretle. Bundan sonra gitsin. Hem Memati tarlayı eksin hem de bitsin kardeşim beni.
Bu Memati değil ya.
Ha Memati. Ha Memati Fazıl mı ya <laughs> Emad?
Fazıl bu.
Ya ne yapıyorsun? Harvest'ta dur Harvest'ta mı?
Saymayı öğreteceğim. Oo, işte bu.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bir anda onu mu ekiyor?
Ha, eline ne verirsen galiba.
O zaman item aldırmayı da yapalım ona. Sandıktan item al eksin diyelim. Başladı mı? Aa arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Geçtiği her yere kemik tozu basıyor.
Basıyor, geliyor, bırakıyor ama toplamıyor.
Aa basıyor. Niye toplama? Acaba toplamayı başka bir fare mi yapacak? Bak olabilir, bir saniye. Joker'i alayım. Anam Joker'i ben şuraya koymuştum. Joker şimdi buraya gitmiş. Joker gel oğlum. Gel bakayım. Seni direkt...
Büyük ihtimal başkası topluyor, evet. Biri ekiyor, biri topluyor.
O zaman dur. Şöyle bir şey yapalım. Joker. Oğlum başla bakayım.
Oğlum harvest.
Benim torun büyümedi mi? Aa, benim torun büyümüş. Ama senin olmuş.
Dur bakayım. O benim oğlum, o benimdi zaten. Gel bakayım şuraya torun. Gel arkadaşlar, bunun ismini siz koyacaksınız. Gel bakayım.
Torun.
İşte oğlum başlasana. Oğlum dur lan. Torun gel. Babanı bir rezil et bakayım oğlum. Aa bu da erkek. Aa bak. Aa bak, o bak dediğimiz gibi Emad. Birisi ya saçmalama.
Bence adı bu olsun.
Emad bakın arkadaşlar, birlikte çalışmaları. Lan oğlum bahçeyi kırdılar. Ne yap?
Abi harvest dedik. Aa senin şey Joker uçtu.
Aşağı mı gitti? Bir dakika. Joker bunu kaldıramadı. Dur dur dur. Ben Joker'i...
Aa Joker burada.
Dur dur yanıma Tamam, Joker'i yanıma çağıracağım şimdi arkadaşlar bakın. Hepsini nasıl kendi yanıma çağıracağım izleyin. Follow. Followlayın lan beni. Gelin yanıma. Bak gördüm bir taneyi.
Abi Joker'i gelip eline alman lazım.
Parladı. Ya Joker ne yapıyorsun burada oğlum? Gel şuraya.
Onu sihir al bence.
Evet Joker biraz delirdi arkadaşlar. Bir dakika. Emad bir tane daha staff vardı. Onunla toplayacağı alanı bizim seçmemiz gerekiyor. Biz bunu yapmayı unuttuk arkadaşlar. Joker şimdilik cezalısın oğlum. Kusura bakma, orada kalacaksın. Oğlum torun ne yaptın sen? Ne yaptın oğlum sen? Tarlanın içinden geçtin. Bak seninki topluyor.
Torun.
Ya bir saniye, bir saçmalamayı bırak. Seninki topluyor mu bozuyor mu anlayamadım bak.
Ha bak benimki buradan alıyor.
Topluyor. Evet.
Ve kemik tozu koyarsan kemik tozu basıyor.
Kısa bir ara verdik. O arada neler yaptık biliyor musunuz? Artık tarlayı buradan aldık. Burayı kapattık arkadaşlar. Burayı başka bir şey yapacağız. Ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın ve görmüş olacağınız üzere tarlayı artık kalenin içinde tutuyoruz. Dikkat, fare çıkabilir. Ya Emad. Emad oğlum sen rahatsız mısın kardeşim benim ya? Bakın şimdi Emad'ın faresi çalışacak mı? O upgrade yapmak için canımız çıkmıştı. Şimdi test edeceğiz. Emad nerede fareciğin kardeşim benim? Çalıştır bakalım ona.
Burada.
Hadi kardeşim benim de ki ona.
Oğlum ah.
Oo, özel standı var. Çok özür dilerim. Özel bloğun üzerine çıkmışım seni.
Hazırsın mı?
Hazır mı fare kardeşim benim? Oo, görüyor musunuz şunu? Yemin ediyorum bir bolt pilot ya.
Takır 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 takır. Bak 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 bak.
Takır takır topluyor bak bak bak, topluyor topluyor. Nasıl topluyor oğlum oralar? Ha.
Benim farem. Bir daha gelip de Emad'ın faresi çalışmıyor demeyin, tamam mı? Benim farem en çok çalışan.
Arkadaşlar sizlere diyor, bana demiyor. Emad kardeşim benim, ben diyorum ki tarlaya bundan sonra böyle buğday muğday bir şey ekmeyelim de şuradaki sandığa gidip açayım kardeşim benim. Şunları da al. <laughs> Faresi de yardımcı oluyor ya. Sen nasıl bir kral bir insansın?
Yok ya, inekleri çiftleştireceğim. <laughs>
Ha, oldu. Emad şuradaki sandığımızı ne yaptın? Orada o kadar sebze mebze vardı. Onu nereye koydun kardeşim benim?
Onları taşıdım.
Tamam kardeşim benim. Şuradaki tohumları alalım. Bence bu saatten sonra bunları ekelim arkadaşlar. Emad tohum ekebiliyor mu senin faren kardeşim benim? Onu söyle bana.
Şu an ekme kısmında birazcık sıkıntılar var. Eğitimi tam olarak bitmediği için ekmede bazı sıkıntılar yaşıyor.
Ya o...
Bazen kendini madenci sanıp blokları kırmaya başlayabiliyor.
<laughs> Niye Emad'ın faresi çünkü arkadaşlar. Yani bu bizim için doğal.
Hayır, alakası yok.
Neyse.
Benim faremi kötüleyemezsin Burak'a.
Ve bence alakası var. Arkadaşlar ben bu videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum.
Ağlarım.
Gelecek bölümde şeytan fare yapacağız arkadaşlar. Katıl alanlar şu anda büyük ihtimalle o videoyu izleyecekler. Haberiniz olsun. Biz de şimdi gidelim ve şeytan fare yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.